Kıymetli öğrencilerim, dersimizin ikinci bölümünde surelerden Fatiha suresini alıyoruz. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in birinci suresi ve 7 ayet-i kerimeden oluşmaktadır. Kıymetli öğrencilerimiz, Fatiha suresini işlerken uzatan elifleri tekrar ediyoruz. Uzatan elifler iki şekilde geliyor. Aşikar olarak, yani görünür bir şekilde gelen uzatan elifler vardır. Bir de gizli bir şekilde asarın içinde gelen uzatan elif olarak gelir. Uzatan elif aşikar, görünür bir şekilde geldiği gibi gizli bir şekilde de gelebilir. Bu örnekte M harfinin harekesini gösteriyoruz. M harfi burada üstünü taşıyan üstünlü hareke. Üstünlü M'yi uzatacak olan uzatan eliftir. Burada ikinci kısımda üstünlü M'yi görüyoruz ve ardında da uzatan elifi görüyoruz. Burada uzatan elif aşikardır. Üçüncü mim harfine baktığımız zaman yine ikinci kısımda olduğu gibi uzatılarak okunur. M diye bir elif çekilerek okunur. Burada uzatan elif nerededir? Asarın içinde. Asar demektir. Asar eşit üstün artı uzatan elif veya uzatan elif artı üstün eşittir asar. Asar hem üstün hem de uzatan elifin görevini yapıyor. Şimdi de Fatiha suresinin ayet-i kerimelerinde bulunan uzatan elifleri, gizli ve aşikar uzatan elifleri görelim. Bismillahi dediğimiz zaman Lafzatül Celal'de asarda gizli uzatan elif olduğunu görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim derken menin üzerinde asar görüyoruz. Asar neydi? Üstün artı uzatan elif. Yani burada asarda gizli uzatan elif vardır diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci ayet-i kerime Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Burada kaç uzatan elif görüyoruz? Birinci gördüğümüz asardaki gizli uzatan eliftir. Lillahi. Lafzatül Celal'de şeddeli lenin üzerinde asardaki gizli uzatan eliftir. Rabbil Alemin kelimesinde alemin ayn harfini, üstünlü ayn harfini uzatan, aşikar olan uzatan eliftir. Evet. Üçüncü ayeti kerimede Er-Rahmanir-Rahim. Er-Rahmanir-Rahim. Uzatan elif var mı? Var. Nerede? Asarda gizli olarak üstünlü meyi uzatan, gizli uzatan eliftir diyoruz. Dördüncü ayeti kerimede Maliki yevmiddin. Uzatan elif arıyoruz. Nerede buluyoruz? Maliki kelimesinde aşikar görünen bir uzatan elif görüyoruz. Diğer hareketsiz elif yarın inşallah el takısının elifi olduğunu daha güzel bir şekilde öğreneceğiz. El takısı eliflerini nasıl anlayacağız? O dersi işleyeceğiz. Ve 5. ayeti kerimede İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in derken İyyâke kelimelerinde iki tane uzatan elifi görüyoruz. 6. ayeti kerimede İhdine sıratal müstakim. Kaç tane uzatan elif görüyoruz? İhdina. Burada elif üstünlü harfi uzatan eliftir. Ancak bir engelden dolayı uzatma yapamıyor. İnşallah bu hususu da ileriki derslerimizde göreceğiz. İhdine sırata, sırata kelimesinde üstünlü harfi uzatan elifi görüyoruz. Ra harfini, üstünlü ra harfini uzatan, görünen, aşikar uzatan elifi görüyoruz. 7. ayeti kerimede yine sırata kelimesinde uzatan elif görüyoruz. Ve diğer kelimelere baktığımız zaman herhangi bir uzatan elif görmüyoruz. 7. ayeti kerimenin devamında da gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Velezzallin kelimesinde lam elifteki uzatan elif ihdina kelimesinde olduğu gibi uzatma konusunda engelleniyor. Yani uzatma görevini burada yapamıyor. Velezzallin. Za, şeddeli da harfinden sonra gelen elif uzatan eliftir. Böylece bu dersimizde uzatan elifin gizli olanını da aşikar olanını da gördük. İnşallah yarınki dersimizde uzatan eliflere, aşikar olan uzatan eliflere benzeyen ve bazen bizim öğrencilerimizin kafasını karıştıran el takısı eliflerini anlayacağız, öğreneceğiz. Ne zaman el takısı elifi olur, nasıl daha kolay ayırt ederiz? O ders üzerinde biraz örneklerle duracağız inşallah. Allah zihin açıklığı versin. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.